Bu şifalı bitkiyi biliyor musunuz? Faydaları nelerdir? Hangi hastalıklara iyi geliyor? Nasıl kullanılması gerekiyor? Videolarımızın tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. İzlediğiniz bu videolardan elde edilecek gelir gerçek ihtiyaç sahiplerine ve engelli kardeşlerimiz için harcanacaktır. Manevi destek için paylaşınız. Teşekkür ederiz.
Erguvan ağacı bitkisinin faydaları nelerdir? Erguvan ağacı bitkisi neye iyi gelir? Nasıl hazırlanır? Nasıl içilir? Özellikleri nelerdir? Kürü nedir? Ne kadar sürede kullanılmalıdır? Erguvan ağacı bitkisi hakkında hiç bilmediğiniz, duymadığınız bilgiler. Kullanılan kısımları, kökleri, dal ve kabukları ve yaprakları. Kullanıldığı yerler, dahilen ateş düşürür, ter ve idrar söktürür, hazım sistemini düzeltir, yatıştırıcı, kuvvet verici, ishal kesici, romatizma ağrılarını giderici etkilere sahiptir. Kullanışı: 1 bardak suya 10-20 gram ufalanmış kök, kabuk veya yaprak konur. 10 dakika kaynatılır, günde 2-3 bardak içilir. Kök, dal kabuğu veya yapraklar toz haline getirilir. Günde 1-2 gram içilir. Zehirli bileşikler taşımadığından emniyetle kullanılabilir. Söğüt ağacı familyasındandır. Söğütün kullanıldığı yerlerde kullanılır. Erguvan ağacının çok ilginç hikayesi ve geçmişi. Erguvan ağacının ilginizi çekebileceğine inandığım bir hikayesi var. Hristiyan dinindeki bir efsaneye göre erguvan ağacının çiçekleri aslında beyaz renklidir. Hazreti İsa'nın havarisi olan Yahuda 30 gümüş karşılığında Hazreti İsa'ya ihanet etmiştir. Bu kişi daha sonra büyük bir vicdan azabı yaşar ve kendini erguvan ağacına asarak öldürür. Bu utanca dayanamayan erguvan ağacı da zamanla kızararak mor rengini alır. Efsaneye göre her yıl bahar aylarında mor renkli çiçek açan erguvan ağacı bu utancı ve ihaneti hatırlatmaktadır. Erguvan ağacının İstanbul ve Bursa şehirleri için büyük bir önemi vardır. Bunları da buraya eklemek ve sizinle paylaşmak istiyorum. Bunlardan biri Bizans hükümdarları ile ilgili. Erguvan moru doğal yollarla elde edilen en zor renk olduğu için ayrı bir dönemi varmış ve büyük bir gücün simgesiymiş o dönemde. Bu nedenle de sadece Bizans İmparatorluğu bu renkte kıyafetler giyermiş. Yani hükümdara özel olan bir renkmiş. Bursa için de önemli bir ağaç olmuştur erguvan. Bursalılar ve Bursa'ya gidenler Emir Sultan'ı iyi bilir ve tanır. Osmanlı Sultanı olan Yıldırım Beyazıt'ın damadı olup dini ilimlerle meşgul olurmuş. Emir Sultan her yıl erguvanların çiçek açtığı dönemde Bursa'da müritleriyle buluşurmuş. Böylece zamanla yerleşmiş bu adet ve 14. yüzyıldan itibaren de erguvan şenlikleri düzenlenmiş şehirde. Yüzyıllar boyu şehrin ekonomisine katkı sağlamış ve şehrin simgesi haline gelmiştir.
Erguvan yetiştirilmesi. Erguvan ağacının üretimi oldukça zahmetsiz ve kolaydır. Tohum ile üretilir. Ancak tohumun sert bir kabuğu olduğu için önce 5 dakika civarında, daha sonra da bir gün boyunca sıcak suda tutulur. İlkbahar mevsiminde ise dikimi gerçekleştirilir. Bir diğer üretilme şekli de çelikle üretimdir. Yarı odunsu bitkinin Temmuz ayının sonunda çeliklenmesi yapılabilmektedir. Yani büyüme hormonu verilir bitkiye. Dikim için 60 santimlik çukur açılır ve ortalama 5-10 litre can suyu verilir. Dikildikten sonra ortalama 5 yıl içinde bir ağaç boyunu almaktadır.